Onun için diyelim ki abim bir torba topluyorsa ben iki torba topluyordum. Kısmetliyim yani.
Kısmetli mi yoksa
Kısmetli de birazcık
Uyanık.
afacan mı? Yaramaz mı birazcık
cin gözlü.
Cingöz cingöz.
cingöz?
Ama işte güzel. Ya iyi ki yaşamışız onları. Şimdiki çocuklara bakıyorum ama apartmanda yemin ediyorum karşısındakini tanımayanlar var.
Tabii.
Yani onun için gidemiyorlar. Ben mesela ne kadar çikolata varsa ben şeker değil de ben çikolata alıyorum ki ya birisi kapımı çalsın.
Tabii ya.
Vallahi çocukları sevindireyim ya.
Artık onlar için alıyoruz değil mi?
Büyük büyük çikolatalar alıyorum, bu uzunlar falan var ya.
Tabii.
Hı hı.
Hı.
Öyle bildiğimiz şeker de almıyorum ki. Çocuklar sevinsin ama maalesef.
Aynen öyle.
Evet,
Tabii.
Evet.
olmuyor.
Dediğin gibi.
Ama inşallah o eski günlerimizi tekrar yavaş yavaş yaşarız.
İnşallah. Benim en gıcık olduğum şeyi söylüyorum bayram günleri. O toplu mesajlar var ya, toplu mesajlar. Bayramınızı kutlar esen. En yakın arkadaşımdan toplu mesaj geliyor mesela. Benden ufak hani bayramınızı kutlar esenlikler dilerim bilmem ne.
Ben de hiç sevmem.
Ya onu yapacağına telefon aç. Hiçbir şey yapamıyorsan hani eskiden çünkü
Onlar geride kaldı ama. Çok geride. Mail atan var ya bayramımız kutlu olsun diye. Yani bu kadar suni, bu kadar sahte bir şey olabilir mi?
Ha.
Hiç ben öyle kabul edemiyorum. Ben hiç cevap bile vermiyorum mesela. Gerçekten kutlamam gereken birisi varsa arayıp sesini duyup halini hatırını soruyorum en
Evet.
yani her şey artık sanallaştı.
azından.
Bari bayram günleri annemizin, babamızın, işte yakınlarımızın, akrabalarımızın bari bayramlarına gidemiyorsak bile lütfen telefonla bu işi yapalım.
Evet maalesef.
Mesajla yapmayalım. Maille yapmayalım.
Ya
Çok teşekkür ederim.
Çok tebrik ediyorum.
hakikaten bugün ne
Böyle önemli bir konuya
Şey yaptım.
oldu buna? Kafasına bir
Gördün mü?
dayandıkta.
şey mi düştü? Bu güzel konuşmaya
Ne bileyim ben, bir şey oldu
Çok ne güzel
başladı.
anlamadım.
konuştum ya. Böyle şeyler hiç benden beklenmez.
Ben de inanın.
Böyle şeyler Allah Allah.
Evvelden <laughs>
Şimdi
programa geldiğim zaman en son programda sen söyledin. Abi yanındaki sana misafir sanatçıya ne gelirse Alişan döşüyor.
bu var, döşer.
Ondan sonra en son söyledik
Ama
Bazen böyle bir
de.
ne güzel şeyler senin. Ne güzel şeyler.
Tabii tabii tabii.
En az dedim.
ne güzel şeyler söyledi mi? En az benim kadar, en az benim kadar.
En az dedim benim kadar yakışıklı dedim.
Evet şimdi işte kendine geldi. Diyor ya kafasına bir şey.
Şu an normale döndü. Peki.
Bayram et yedim kafam çalıştı o
Ay kurban olurum Allah razı
Biz
yüzden abi.
olsun.
de şöyle ekranlara bir dönelim. Güllüm Show'a.
Şimdi senin için sokağa çıktı.
Güllüm Show sokağa çıktı senin için.
Aa.
Allah Allah.
Bak.
Var bir röportaj yapmış, bir muhabbet, bir eğlence.
Bak var ya şimdi saydırmışlardır arkamdan var ya.
Hep beraber izleyelim, sonrasında buradayız.
İzleyelim bakalım.
Sen bize güldükçe
Oh oh oh. Ay ne güzel yerler, ne güzel yerler. Oh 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 oh. Bayramlarım olsun, bayramlarım olsun. Nicesinden evla olur, omzuma çizsem göz kaş. Düz yolda nazara girir, yere düşer Bülent Serttaş. Yürü Allah kahretmesin seni. Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. İyi günler.
Ay ezilmeyesin. Kıyamam böyle beyaz, sarı, boncuk moncuk gözler. Bugün sevgili Bülent Serttaş konuğumuz.
Valla Bülent Serttaş'ı çok seviyoruz. Beğenerek izliyoruz.
Çok seviyorsun. Nesini seviyorsun o piknik tüpünün Allah aşkına? Piknik tüpü gibi herif. Merhabalar, nasılsınız?
İyi misin?
Nasıl gidiyor?
Ben geliyor Aksaray.
İnşallah varacağın yeri biliyor musun?
Evet.
Biliyorsun. Sırtını Aksaray'a dönünce nereye gidersin?
I don't understand. I not talk good Turkish.
Sırtına Aksaray'a dön.
Evet, evet, evet.
Sarı bir tabela göreceksin. Oradan içeri gir. Orada Azize'nin neyse fazla tarif etmeyeyim ben sana. Allah korusun kalkar gelirsin.
Okay, thank you.
Tabii peki hadi. Hadi tutma beni. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
Türkü bilmirəm, İrani.
Olsun olsun olsun, boş ver, fark etmez. Karın terk etti, verdi valizi eline. Çıktım böyle bakıyorsun.
Türkü bilmirəm.
Ha.
Kusura bakma.
Vallahi paran pulun da mı yok peki, otele de mi gidemedin?
نمی‌فهمم. Don't understand.
Çocukların da mı sahip çıkmadılarsa? Bak ne çocuklar var, bayram günü babalarını kapının önüne koymuşlar. Neyse. Merhabalar, bir şey sormak istiyorum size.
Sorun.
Sevgili Bülent Serttaş bugünkü konuğumuz.
Ben televizyon programı hiç izlemiyorum.
Ama yani Bülent Serttaş'ın bir hastalığı varmış, biliyor musun?
Yo, hayır, hiç duymadım.
Anadolu'da muhtar kellesi diye bilinen bir hastalıkmış. O yüzden dün acile kaldırmışlar.
Çok geçmiş olsun kendine.
Koca kafalı hastalığı demekmiş. Zor taşıyor demek ki adam. Sen bunları nasıl taşıyorsun hepsini bir arada?
Taşıyorum.
Bir yerde yığılırsan haberim olsun.
<laughs> Tamam.
Peki hadi görüşürüz, tutma beni. Hayırlı bayramlar olsun. Kurban bayramınız mübarek olsun.
Sizin de teşekkür.
Bugün Bülent Serttaş konuğumuz.
Öyle mi?
Vallahi.
Elazığlı, ben de Elazığ.
Elazığ. Nesi meşhur kız Elazığ'ın? Erkeği iyi midir erkeği?
Her şey meşhur.
Her şeyi meşhur.
Evet.
Hadi canım, başka neleri meşhur acaba?
Vallahi neyini söyleyeyim? Her şey yani ben de bir Elazığ
Her şeyi. Sence Elazığ sporda oynamış Bülent Serttaş, biliyor musun? 19 yaşındayken.
öyle mi? Bilmiyorum onu.
Evet. Ha, güzel, güzel demek tek kale maç yapılabilir bir adam. Yapılır değil mi onunla?
Yapılır bence de.
Yapılır. Bence de yapılır. Tek kale ama.
Bence de.
Peki hadi tutma beni, sağ olasın. Kızlar! Ay kız, Allah cezanı vermesin. Sen kapıyı açınca da böylesin. Bayramda bayramlaşmaya geliyoruz. Böyle tepkiler veriyorsun. Geldiğime pişman ediyorsun beni.
Yine.
Senin yüzünden etim kapıda kokuyor vallahi billahi. Et getirmeyeceğim bu sene sana.
Niye?
Anam sen böyle her şeye tepki verince yığılıp kalıyoruz kapıda.
Birden çıktın karşıma.
Aman tut sus. Hayırlı bayramlar olsun.
Teşekkür ederim size.
Hadi gel öpeyim seni. Allah'ın hımbıleleri size. Hadi tutmayın beni. Eltine mi uğrayacağım?
What?
Eltine mi geldin?
Nigeria?
Ha, dargınsınız. Bayramdır kızım, olsun barış. Bayramda bütün küsler barışır. Yapmayın öyle.
Very good. Thank you.
Hadi. Hadi, hadi hayırlı bayramlar. Fotoğraf çekiliyor.
Nasıl? Evet.
Bensiz mi? Hiç utanmıyor musun kız?
Vallahi utanıyorum sanırım biraz.
Utanıyorsun. Benden mi utanıyorsun? Kız benim utanılacak nerem var, Allah seni kahretmesin.
Beni alın buradan.
Alamazlar seni. Seni daha almak için o bir 5-10 sene o kapını gelecekler, aşındıracaklar, komşunun oğlu gelecek. Bir şey olmayacak.
Ondan sonra tabii bir sürü haber gönderecekler ama en sonunda böyle 40 yaşında evli barklı, kel, bıyıklı, çocuklu bir adama gideceğim.
Çevrem çok. Ben kesin bulurum.
Kesin bulursun. Çevren çok genişse bana da bul bir tane.
Okey, tamam, anlaştık.
İnşallah ama istediğim gibi bir şey olsun.
Tamam.
Kendine düşündüğün gibi bir şey bulmayasın. Hadi, hadi tutma beni. Merhabalar, iyi bayramlar.
Buyurun.
Bugün biliyorsunuz Kurban Bayramı. Ve Kurban Bayramı'nın da konuğu Bülent Serttaş Beyefendi. Sever misiniz Sayın Serttaş'ı?
Tabii. Tabii.
Ama onun bir denge sorunu var. Hiç böyle üstünde duramıyor. Acaba kafasına bir şey takmıyor ondan mı?
Olabilir. Hepsinin sorunu var. Hepsinin var ama o iyi insan.
Böyle bir türlü ayakta duramıyor.
Hepsinin var. Hepsinin var.
Kafasına bir şey taksın mı takmasın mı onu mu?
Onu bilmem. Beni o ilgilendirmiyor.
Çıkarınca sizde öyle bir sorun yaşanıyor mu?
Yok öyle bir şey.
Ay Allah'a çok şükür.
Çok şükür.
Aman çok şükür. Ay, ayaklar yere sağlam basıyor.
Elhamdülillah.
Oh maşallah maşallah yerim ben seni. Bugün sevgili Bülent Serttaş konuğumuz. Evet, sever misin?
Severiz.
Ha, değil mi? Güzel lastik top gibi bir adam.
Severiz yani.
Ben de severim. Aile reisi.
Ama ben sizi daha çok seviyorum.
Ay teşekkür ederim.
Kazalarıyla severiz yani.
Efendim?
Kaza sakallarıyla severiz.
Evet. Kaza şeyi yok, deneyimi yok demek ki. Ne zaman motora binse düşüyor.
<laughs> Evet.